Tabii. E, otuz sekiz kurumla birlikte Kartal Meydanı'nda e, işiniz, emeğiniz ve özgürlüğünüz için bir işçi emekçi mitingi gerçekleşecek. yirmi dört Ekim Pazar günü saat on beşte. E, Böyle bir miting neden yapılıyor e, ve bunun Türkiye'deki işçiler ve emekçiler için önemi nedir? Yani bilindiği üzere yıllardır işçiler, emekçiler çalışıyorlar, üretiyorlar. Fakat bu üretilen ve emek verilen bu çabanın karşılığı sadece emekçilere ödetilen bir krizin faturası oluyor, yoksulluk oluyor ve geleceksizlik oluyor. Görüldüğü üzere ülkede gençler artık üniversite kazanıyorlar ama kazandıkları üniversiteyi okuyabilmek için barınacak bir ev dahi bulamıyorlar, yurt bulamıyorlar. Bize yöneticiler, hani mevcut iktidar geldiği günden beri her yere yurt yaptığını söylüyor ama bu yurtlara öğrenciler yerleşemiyorlar. Ve bu görüldüğü üzere düzende kadınlar da bir tür birçok problem yaşıyor. Emek veren, uğraşan iş yerlerinde tacize, mobbinge ve baskıya maruz kalan kadınlar var. Fabrikalarda sendikalaşmaya çalıştığı için işten atılan işçiler var. İş yerlerinde bir tür bu kölelik koşullarına, bu baskı ve zorlu çalışma koşullarına itiraz ettiği için işten atılan, emeği gasp edilen birçok emekçi, işçi bulunuyor. Onların burada sesini duyurabileceği bir kürsü oluşturacağız bu mitingde. Bu mitingde işçiler bütün emek verenlere ve topluma kendi yaşadıkları bu durumları, sorunları anlatacaklar. Ama sadece onlara değil, bu ülkeyi bu ekonomik sistemle yönetenlere, bütün ekonominin kazancını, karını patronların gasp etmesine izin verenlere, onlara orada sesimizi yüksel, yüksek bir şekilde çıkaracağız. Burada her sektörden diyelim ki örgütlenmeye çalışan, sendikal mücadele veren kurum bulunacak. Fabrikalarda, atölyelerde, iş yerlerinde, marketlerde, mağazalarda, ofislerde, bürolarda çalışan bütün işçilerin katılabileceği bir miting bu. Eğer siz de bulunduğunuz iş yerinde haksızlığa uğruyorsanız, güvencesiz bir şekilde çalıştığınızı düşünüyorsanız, bu koşullardan kurtulmak istiyorsanız sizleri de bu mitinge bekliyoruz. Bu mitingin o açıdan önemi budur. Bizler de İstanbul'da her işçinin diyelim ki sabah kalkıp işine gittiği duraklarda, diyelim ki Çerkezköy Çorlu'dan Gebze'ye kadar bulunan hatta iş yerlerinin önünde direnen, grev yapan bütün işçilere ulaşıp onları ziyaret edip onları da bu mitinge davet ettik. Sosyal medya üzerinden çağrılarımız ve çalışmalarımız yürüyor.
Ve bu doğrultuda da e, görüldüğü üzere mitinge çok az bir vakit kaldı. Biz de e, bu mitinge giderken çok heyecanlıyız. Ve e, bütün e, diyelim ki bu mitinge katılmak isteyen e, bütün işçileri, emekçileri de e, bir arkadaşını koluna takıp bu mitinge e, gelmeye çağırıyoruz. Orada hep birlikte kurduğumuz e, kortejlerle e, Kartal Meydanı'na yürüyüp orada e, tek yumruk olacağız. E, ve sesimizi de e, çok yüksek çıkaracağız. Biz Mağaza Market Sendikası olarak da yirmi dört Ekim'de e, işçi emekçi mitingine e, bir kortej oluşturup katılacağız. Bu zincir market patronlarının e, bu market sektöründe kurdukları bu sömürü koşullarına, kölelik koşullarına itiraz eden e, her market işçisini e, bu mitinge bekliyoruz. E, bizler şu vakte kadar e, market sektöründe yaşanan bütün sorunları e, gündeme getirdik. Ve, ve bütün şubelerinde çalışan market işçilerini e, sendikamıza e, üye olmaya, e, bizimle birlikte mücadele etmeye çağırdık. Bu çağrılarımız sürmeye devam edecek. Bu mitingde de e, market işçilerinin bulunmasını e, ve orada buluşmasını çok önemsiyoruz. E, çünkü bizlerin sesini en yüksek şekilde e, çıkaracağı yer o meydan olacak. Bizler bulunduğumuz şubelerde e, örgütlenmeye çalışıp her türlü sıkıntının üzerinden, e, üstesinden gelmeye çalışıp e, bu noktalara kadar geldik. E, ve hani bu e, sektörde e, market çalışanlarının e, gasp edilen emeği bütün toplumun gözü önünde yaşanıyor. E, bütün yetkililer de bunu görüyor. Çalışma Bakanlığı, İşkur e, ve bu sektörle muhatap olan, e, ilgili olan bütün e, artık ilgili makamlarında e, bu konuya e, bir tür kulak vermesini bekliyoruz. E, onların da bu, bu süreçte adımlar atmasını bekliyoruz. Çünkü bu e, market sektöründe e, sorunların e, personeller üzerinde kurdukları e, bu e, ağalık, paşalık e, düzeninde çok büyük sıkıntılar olduğunu görüyoruz. E, burada bilindiği üzere market sektöründe o kadar hırslı bir rekabet var ki e, her market işletmesi e, Türkiye çapında genişlemeye, büyümeye çalışıyorlar ve bu yaşanan büyümelerde birçok sıkıntıyı yanında getiriyor. E, eksik personel e, problemi yaratıyor. E, şubeleri, şubeler açılıyor ama buralara bir tür çalıştıracak işçi bile bulamıyorlar. Oralarda çalışan e, işçilerin üzerine birçok iş yıkılıyor ve o işçiler e, tabii de daha e, diyelim ki ucuz ücretlerle çalıştırılıp emeği gasp ediliyor. E, hatta e, o şubelerde yapılan sayımlar, çıkan kasa açıkları dahi bu personellere ödetiliyor. Deniyor ki siz bunu ödemekle yükümlüsünüz. Görüldüğü üzere anlatabileceğimiz daha birçok e, hak gaspı var. E, fazla mesai yaptırılıyor işçilere. Bunları dile getirmenin, bunları anlatmanın e, en büyük yolu, yöntemi e, her market işçisinin Mağaza Market Sendikası ile birlikte e, Kartal Meydanı'nda işçi emekçi mitinginde buluşmasıyla olacak.